Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kelime tahmini oyunu oynuyoruz. Ödüllü ve karşımda ablam yani Adasu TV.
Adasu TV, evet.
Burada kelimelerimiz var. Ses açık olan kulaklığımızı takacağız ve buradan gelen kelimeyi söyleyeceğiz. O bilirse buradan istediği bir tane ödülü alacak ve kendi tabağına koyacak. Ödüllerimiz şu şekilde. Ay, acayip var bunlar.
Evet, içinde jelibonlar, eti puflar, çikolatalar ve en altta kalmış sakızlar var. Renkli sakızlar. Bu şekilde. Bunlar da kelimelerimiz. O zaman hadi başlayalım.
Tamam.
Taş, kağıt, makas. Ben kazandım. Alice'nin bana anlatmasını istiyorum. Çünkü bilen kişi istediği şey alıyor buradan. Anlatan değil. Bir saniye müziğimi açayım hemen. Hadi.
Şurada bakayım. Görüntü. Görüntü.
Üzüm.
Hayır. Görüntü.
Oyuncu.
Görüntü.
Onuncu.
Görüntü.
Görücü.
Görüntü.
Gösteri. Şimdi Alice anlatı ama ben bilemedim. O yüzden sıra Alice'ye geçti. Tak bakalım. Başlattım müziği.
Ah. Ah.
Oksijen.
Okul.
Oksijen. Oksijen.
Oksijen.
Nasıl bildi ya?
Bir tanesini bildim.
Kalabalık.
Kalabalık.
<laughs>
<laughs> Yok artık. Bitir kendimiz.
Müzik vardı. Papağan.
Ne?
Papağan. Papağan.
Vakıfbank. <laughs> Ne gibi?
Papağan. Papağan.
Mama. Baba.
Papağan. Papağan.
Söylüyorsun değil mi?
Papağan.
Tamam.
Papağan. Papağan. Papağan.
Para.
Neydi?
Papağan.
Papağan diyecektim de sonra da papağan değil eldim onu. Sen çok anlattın ama.
Şimdi Alice iki tane bildiği için buradan iki tane istediği şeyi alabilir. Al bakalım.
Şimdi jelibonlardan bir tane alacağım.
Bekliyoruz.
Şimdi başka bir tane alacağım. Şu eti puf olsun.
Sıra bende. Şimdi Alice
Ay!
Hadi aç kağıdını çünkü çok geç kalıyorsun. Başlat.
YouTuber.
Kibir.
YouTuber.
Üzüm kim? <laughs> Üzüm.
YouTuber.
Abur cubur.
YouTuber.
YouTuber.
Evet.
Tamam.
Bak bak. Görüşmek.
Görüşmek. Ha. Anlat.
Sakın.
Sakız.
Sakın.
Sarı.
Sakın.
Sakın.
Arkadaşlar şimdi ablam 3 tane bildiği için 3 tane istediği şeyden alıyor burada.
Evet. Alıyorum. Bunu alıyorum.
Abla bir şey diyeceğim. Sakın nasıl sakız yaptın? Çok merak ediyorum.
Ne? Bunları aldım ben de.
Ay bu abisi küstüm.
Daha demin 20 saniye içinde bir tane atıyorduk. Eğer süremiz bitmemişse bir daha 20 saniyeyi başlatıp bir daha yapıyorduk şeklinde ama değiştirdik. 30 saniye içinde ne kadar anlatabilirsek o kadar yapacağız şimdi.
Aa!
Alerji.
Aracı.
Alerji.
Lale.
Alerji.
Hecele.
A. A. Ler. J. A. Ler. J.
Aracı.
Alerji.
Araba.
A. A. Ler. J. Alerji.
Alancı. Yalancı. Neydi?
Alerji. Şimdi Alice bilemedi. Sıra yine bana geçti. Müzik başlasın.
Kır bahçesi.
Patates.
Kır bahçesi.
Bahçe.
Kır bahçesi.
Bahçeli.
Kır bahçesi.
Ne?
Kır.
Boya.
Kır bahçesi.
Söyle.
Kır. Bitirdi.
Neydi?
Kır bahçesi.
Ben bilemedim. Şimdi Alice'de sıra.
Çamaşır.
Çamaşır.
Duydun mu? Duydun mu? <laughs>
Kır bahçesi. Mi? Çamaşır mı ne?
Sucuklu yumurta.
Ne?
Sucuklu yumurta.
Ne?
Sucuklu yumurta. Sucuklu yumurta. Sucuklu yumurta. Sucuklu yumurta.
Yumurta muz.
Sucuklu yumurta. Sucuklu yumurta.
Tuzluk.
Sucuklu diyorum, tuzlu yani. Bakalım. Bir tane alıyorsun bu arada. Bir tane bir de Alicia.
Şimdi bir tane şuradan alayım.
Tamam. Evet, düşüyordum. Al kağıdını. Oo.
K, K, H. K, K, H.
<laughs> Aa ne ya? Aa.
<laughs> Tak tak. K, K, H.
Şu an duyuldu yalnız.
Başka.
Müzik kısılmıştı, duyuldu orada.
K, K, L, mek.
Kelebek.
K, K, L, mek.
Yemek.
K, K, L, mek.
Sepet.
K, K, L, mek. K, K, L, mek.
Kelelemek. <laughs>
<laughs>
Kelelemek.
Ama kelelemek ne demek ya? Kelelemek diye bir şey mi var?
Alice orada güldüğü için süre kaybettim. O yüzden ve ben de 30 saniye olması gerekirken 40 saniye sürmüş. O yüzden alıyorum. Yani o gülmez zaten 5-10 saniye vardır. O yüzden alıyorum şimdi.
Ne alacağımı öldüm.
Evet. <laughs> Bir tane daha sakız aldım. Bir tane sakız aldım. Şu şekilde her şeyden var. Tamam mı? Evet.
Oo!
Kay kay.
Anlatmak.
Kay kay.
Anla.
Kay kay.
Hecele.
Kay kay.
Kaykay. Şimdi bitti bitti şarkı bitti, kaykay.
Roblox.
Domuz.
Roblox.
Roblox.
Adasu TV.
Ne?
Adasu TV.
Aquapark.
Adasu TV.
Ne?
Adasu TV. Şimdi daha demin Alice benim dediğim bir kelimeyi duymuş. O yüzden 10 saniye vereceğim ve <laughs> bir daha anlatacağım 10 saniye içinde.
Bitti.
Kel olan.
Kel oğlan.
Ve ne ya? Süre mi bitti?
Keloğlan'dı. Bir tane alıyorsun bilemediğin için. Bir tane al bakalım. Hiç bunlardan almayacak mısın?
Onları sonra alacağım. Dombili. Dombili.
Göbek.
Dombili.
Göbekli.
Dombili. Dombili. Dombili.
Dombili. Bildin mi? Geç.
Tırlatmak.
Sinema.
Tırlatmak.
Sinema.
Tırlatmak.
Cinderella.
Tırlatmak.
Snellman. <laughs>
<laughs> Tırlatmak nesin o?
Ne? Öyle bir ülke mi ne vardı Snellman?
Ama Süleyman ne alaka ya?
Snellman dedim, Süleyman demedim.
Ben de
Neydi? Neydi?
tırlatmak.
Ha?
Tırlatmak.
Tralatmak diyor ama. Değil, jelibon aldım. Ne yazıyor? R. Bu da J. Bu ne harfi? Devam edelim sıra listeden. Prenses. Prenses.
Patates.
Prenses.
Pinyata.
Prenses.
Ne?
Prenses.
Pilav.
Prenses.
Ne?
Prenses. Prenses.
Kelebek.
Prenses. Prenses.
Ders. Bitti mi? Neydi?
Prenses.
Ben de ders anladım.
Şimdi Alice de hiçbir şey bilemedi. Sıra bana geçti. Al bakalım kağıdını.
Brawl Stars.
Ne? Bir daha söyle.
Brawl Stars.
Bronz.
Brawl. Bu. Brawl Stars.
Bronz. <laughs>
Brawl Stars.
Melodika. Söyle.
Brawl Stars.
Piyanist. Neydi?
Brawl Stars'tı abla, Brawl Stars'tı. Ne melodisi, ne melodisi.
Melodisi demedim ki. Melodi demedim ki.
Melodisi.
Sen o zaman. Müzik yoktu bile yalnız. <laughs> Ciddi misin ya? Bu kadar kolay olmamalıydı bana çıkan şeylerden sonra. Kedi.
Zeytin.
Kedi. Kedi.
Hecele.
Ben ne kadar heceliyorum? Kedi.
Müzik durdu biraz.
Kedi.
Erik.
Kedi.
Zeytin. Melis.
Kedi.
Neydi?
Kedi. Ke.
Bitti bitti, süre bitti. Neydi?
Kedi.
Ben de sürekli zeytin anlıyorum.
Evet.
Neden kedi adını şöyle göster?
Ama zeytin diye bir kedi var. Hadi anlat, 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 anlat. Ben bu arada Alice de bilemedi. Şimdi Alice bana anlatıyor. Ben bilmeye çalışıyorum.
Kulaklık.
<laughs>
Ya! Takmamış ki.
Konuşuyordum. Tamam.
Evet, tamam.
Aa, kulaklık bildim. Hadi.
Ya başka bir şey takıyorum.
Sıfırla.
Abartmak.
Araba.
Abartmak.
Ambar.
Abartmak.
Apartman. Apartman değil mi?
Abartmak.
Abartma.
Şemsiye.
Cemile.
Şem.
Ceviz. Şimdi ben bir tane daha jelibon alıyorum.
Al.
Alice zon. Bu O harfi zon. Benimki de zorun.
<laughs> Zonk. Zom. Zom.
Bu şekilde.
Zok.
Şimdi ise son bir tur oynayacağız. Yani Alice oynayacak, ben oynayacağım. Alice oynayacak, sonra bitecek. PUBG. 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 Yaklaşma.
Satranç.
PUBG. PUBG.
PUBG.
<laughs> Duydun mu? İlkbahar.
Bismillah. <laughs> Ne?
İlkbahar. İlkbahar.
İmak.
İlkbahar.
Patates.
İlkbahar. Uzaklaş.
<laughs> Bitti bitti, süre bitti.
Bir tane bildin.
Neydi?
İlkbahar. Bir tane bildin, al bakalım bir tane.
Şimdi Alisya hobi aldı bir tane ve evet.
Facebook.
<laughs> Baseball.
Facebook.
Fast food.
Facebook.
Face. Bir daha söylesene.
Facebook.
Facebook.
Şükür. Örtü.
Ölü.
Ört. Örtü. Bitti bitti.
Bir tane de bu renk top alacağım. Ne var? Ha, görmesin ondan.
Gördüm bile.
Neyse.
Kurabiye.
<laughs>
<laughs> Ya! Öldüreceğim seni. <laughs> Kafanı kıracağım şimdi.
Ben diyorum kime anlatıyor bu?
Aa.
Kurabiye. Nasıl fark ettin Alisya kulağımda kulaklık olmadığını? Tamam, şimdi sen takıyorsun bu arada, sıra sendeydi. Son tur. Profiterol.
Ne?
<laughs> Profiterol.
Basketbol potası.
Profiterol. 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 <laughs>
Profiterol.
Profiterol. Profiterol.
Profiterol çünkü şey bitti.
Bunu geçiyoruz. Çaba.
Cam.
Çaba.
Ne?
Ça.
Makyaj.
Ça. Ba. Ça. Ba.
Çama.
Çaba. Çaba.
Cama.
Çabaydı. Benim kazandığım şeyler bunlar. Bir tanesini yedim. Aslında kazandığım şeyler de bunlar. O da bir tanesini yedi. Güzel bir maçtı. Tebrik ederim. <laughs> Şimdi ise biz sizlere bir şeyler anlatacağız ve siz de cevaplarını yorumlara yazabilirsiniz bunların.
<laughs> Şimdi size 5 tane kelime söyleyeceğim. Eğer bunları bilirseniz aşağı yorumla yazmayı unutmayın.
Şimdi bir sonrakine geçiyoruz. Şimdi bir sonrakine geçiyoruz. Bir sonrakine geçtim. Ve bu da sonuncu. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, güzel yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.